Evet, herkese merhabalar, MG Emlak Ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi Akbük'ün tahminimce gördüğüm en büyük havuzlarından birine sahip. Fakat şu an daha dolmadı. Temizliği yapılıyor. Seçim dolayısıyla bütün havuzlar aslında geç açıldı Akbük'te. Bizim kendi sitemiz de daha yeni açıldı. Bir iki gün oldu. Burası da hemen hemen bir iki güne açılır. Şöyle sitemiz kalabalık, güzel. Yeşil alanları bol efendim. Toparlanıyor. Evimizde tertemiz 3+1 dubleksimiz efendim. A'dan Z'ye yenilendi. Hiç kimse oturmadı daha önce. Daha önceki videomda da efendim evimizin zaten tadilat öncesi halini de koymuştuk. Şöyle 160 metrekareye tekabül ediyor. Mükemmel bir dubleks. Burası salon ve mutfak alanımız. Şöyle mutfak arası seramiğimiz. Mutfak tezgahımızı gösterdim efendim. Her şey sıfır. İlk kullanan siz olacaksınız. Burada mutfak da yoktu. Daha önceki videomu izleyenler bilir. Şöyle göstereyim, geniş geniş. Salon ve mutfak alanı efendim gayet geniş. Yerler laminat parke oldu. Evimiz hemen hemen 160 metrekareye tekabül ediyordur. Yani hiç yoksa 130 oturum alanı, görmüş olduğunuz gibi çift teras tadında efendim balkonlarımız var. Önde ve arkada. Buradan deniz manzarasını da görüyorsunuz efendim. Arabayla site içine kadar, evimizin önüne kadar park edebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Asansörlü sitelerden biri fakat şu an asansör faal değil. Onu da söyleyeyim. Ama ileride yönetim yaptırır. Onu da söyleyeyim. Ama şu an için faal değil. Biliyorsunuz MG Emlak Ailesi olarak eksik gidik ne var? Sizler için her şeyi gösteriyoruz. Efendim burada şöyle ufak bir banyo alanım var. Tertemiz duşu, her şeyiyle efendim. Ben buradayım diyor ev. Seramiklere bakar mısınız? Gayet güzel duşumuz, tuvalet alanımız. Şöyle dolaplarına kadar sıfır efendim. İlk kullanan siz olacaksınız. Şöyle salon ve mutfak alanı tekrar göstereyim. Ne kadar büyük olduğunu anlarsınız. Üst kattan başladım efendim. Şimdi hep beraber buyurun alt katlara doğru gidelim. Merdivenlerimiz böyle mermer, krem renginde. Şimdi evimizin asıl girişi burası oluyor efendim. Şu kapımız, çelik kapımız sol tarafta. Şöyle göstereyim. Asıl evimizin kapısı burası. Girişten itibaren efendim şöyle kapatalım. Girişten efendim şöyle sol tarafımızda hemen hemen 14-15 metrekarelik bir yatak odam mevcut. Burada da efendim balkona çıkıyor. Evimizin her yerinde balkon var. Balkon seçeneği bol. Her yerden şöyle görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Bu ilk yatak odamızda mesela buradan da direkt balkona çıkıyor. Geniş ve geniş güzel bir balkonum var.
Devam edelim. Gördüğünüz gibi pimapenler Egepen Dikonik marka. Bunları kendiniz sökeceksiniz efendim. İlk kullanan da siz olacaksınız. Devam edelim. Dairemiz çok ferah ve geniş. Burada diğer bir yatak odam var efendim. Burayı çocuk odası yapabilirsiniz. Hemen hemen 12-13 metrekare tek bir yatak buraya güzel sığar. Burası antre alanımız. Evet, en güzel ortak kullanım efendim. Geniş mi geniş banyoları var. Banyoların burada seramikleri muazzam. Daha önce görmediğiniz bir seramik kullanıldı. Mesela
Uje mój paluke pre.
evet efendim, arayan arayana bu ara onu da söyleyeyim. Tekrardan şu seramiğin diğer yanını da göstereyim sizler için. Bu ara alan yine kazanıyor. Neden? Çünkü euro, dolar, borsa, altın her şey fırlamış durumda tekrardan. Yani imkanınız varsa efendim alın geçin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 0. 3 milyon 300 bin TL efendim. 3 artı 1 160 metrekareye tekabül eden şu görmüş olduğunuz çatı dubleksimiz. 3 milyon 300 bin, emsalleri 3 milyon 750 bin lira isteyen var. 4.250 isteyen var. Aciliyetten dolayı 3 milyon 300 bin TL verecek ev sahibimiz. Birebir de pazarlıkta yaptırırız, konuşuruz. Ama net istediği rakam 3.300. Emsallerini göstereyim. Şurada var 3.750 istiyor. Şurada var 4.250 istiyor. Hangisiydi ya? Şu orta olması lazım. Orta vardı 4.750 istiyordu o da. Tabii bence çok. Yani şu an için çok. Ama dönüp baktığınızda çok dediğimiz rakamlar yani hemen hemen bir ay geçmeden zaten o seviyeye geliyor. Şu anda da euro dolar durmadığı için tahminimce yeniden zam yapacaklar efendim. İnşaat maliyetleri tekrardan yükselecek. Borsa çıkıyor çünkü. Demir, çimento bunlar hep borsaya bağlıdır. Görmüş olduğunuz gibi efendim tertemiz dubleksimiz 3+1 yeni sahibini bekliyor. Sitenin de efendim güzel yanı havuzu çok büyük. Alanları çok geniş. Burası toparlandıkça daha da güzel olacağına eminim. Çünkü asansörü var fakat şu an için çalışmıyor. Mesela bunlar hep değişecek. Antresit sipariş verildi. Anahtar prizler. Şöyle telefon, internet yerimiz. Hepsi geliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bütünüyle antresit olacak efendim. Antresit moda. Onlar da yakın zamanda gelir. Aciliyeti var evin. Dediğim gibi 3 milyon 300 bin TL verilecek. Emsallerine göre çok çok ucuz. 2 artı 1'ler bile 3 milyon bandına yaklaştı sıfırları. Burayı alan kazanır efendim. MG Emlak ailesi olarak bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşçakalın.